Like, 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 life's a bitch and then you die. Die, die, die. Life's a bitch and then you die. Die.
Reisler, herkese merhaba. Yine beraberiz, yine sizlerleyim. Bugün sizlere gainer, yani ileri doğru ters takla hareketini göstereceğim. Bu hareketi öğrenmenizi istiyorum. Daha öncesinde backflip, yani normal ters taklayı göstermiştim. Şimdi size bu güzel parkta, bu güzel e, bulduğum yaz havasında gainer öğreteceğim. Arkadaşlar öncelikle gainer için tabii ki size bir backflip, ters takla gerekiyor. Ters taklanız eğer ki güzel olmazsa, e, sağlam olmazsa, güvenmezseniz hareketi back gainer'ı yapamazsınız. Öncelikle e, backflip'i öğrenmek için size e, yapmış olduğum videoya bakabilirsiniz yukarıdan. Gainer. Gainer'da arkadaşlar herkesin genelde korktuğu hareket, yani korktuğu kısım şudur. Takla atıp olduğun yere inmektir. Yani olduğun yere insen ayağına vurursun. Ayağına vurup kafa üstü çakılırsın böyle. O yüzden öncelikle bize şey lazım. Ya takla atıp ileri gitmeliyiz. Harekette ileri gitmezsek başımıza çok büyük fail'lar gelir. O yüzden ben size şimdi bu e, olduğun yere inme korkusundan bahsedeceğim. Nasıl bunu yendim ben? Ben ne yaptım en başta kendi kendime? Bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi reisler, öncelikle böyle düz dururken ilk başta ileri vermesi zordur. Yani buradan böyle başlayamazsın. İlk başta böyle kollarını rahatça vurup yukarı çıkartamazsın. Yani çünkü bunu yapanlardan ben gördüm. Hareketi ya fazla ileri veriyor, yüzüstü çakılıyor. Ya olduğu yere iniyor, şu şekilde beline vuruyor şöyle. Ya bunun en e, en net inişi arkadaşlar burası. Yani duvardan yaklaşık olarak duvardan e, bir seksen santim. Ve bu arada bu hareketi yüksek bir yerde denemeyin arkadaşlar. Bu boy idealdir. Çünkü fazla yüksekte e, beli bayağı zorluyor hareket. O yüzden bu mesafe idealdir. Yani yaklaşık olarak bir, bir metre yakın, seksen santim. Buradan atıp arkadaşlar, yani inceniz böyle seksen santim. Güvenli inişinizle hareketi tamamlarsınız. Ee, bu korkusunu yenmek için de, yani olduğun yere korkusunu yenmek için de ilk başta hareketi yana doğru verin arkadaşlar. Şöyle göster. İlk baştasında buradan tamamen yan şekilde gösteriyorum size. Tamamen yan şekilde hareketi yana verin ve inerken de, tamam mı? İnerken de kafayı şöyle az çevirin. Yani girerken böyle ama inerken böyle olmaya çalışın. Hareketin ilk aşaması, ilk basamağı böyle. Buradan yana doğru vereceğim.
Ne oldu? Harekete girdim. Buradan kafamı çevirdim ve yere böyle indim. Şimdi bunu ilk başta böyleydi. Şimdi yavaş yavaş derece arttırarak böyle yavaş yavaş derece arttırarak hareketi tam böyle yapacağım. Yani şu an böyle vurdum. Şimdi az daha çapraz vuracağım. Bir onu izleyin. Böyleydi. Şimdi tam böyle aldım çapraz. Taklaya şu an böyle gireceğim. Ondan sonrasında az daha böyle ve ondan sonra tam böyle atacağım. Arkadaşlar bunu ee, yenmeniz için bence aşamalarında en rahat yöntem böyle. Ben de böyle yendim. Ee, ben de böyle kendimi yana doğru ileri doğru verme korkusunu aştım. Diğer türlü ben de hep böyle atardım. İleri ilerleyemezdim. Ama böyle rahatlıkla ee, olduğun yere inme korkusunu aşıyorsun. Ve rahatça kendini ileri veriyorsun. Ee, bunları doğru yapın. Başınıza fail gelmez. Şimdi ikinci aşama gösteriyorum size. Hafif çapraz. Çapraz haldeyim şimdi. Buradan gönderdim. Böyle. Şimdi biraz daha çapraz yapacağım. O da tam şöyle arkadaşlar. Yani tam dik değil. Onun bir az daha e, gerisi. Yani bir yetmiş beş derece falan gibi. Böyle. Aslında zaten şu anda bu aşama oldu mu arkadaşlar? Gainer hareketi olmuş oluyor. Zaten bununla bununla bunun arasında çok büyük bir fark yok. Zaten ileri gitmeyi öğreniyorsun. O derece yaptın mı ilerisi çok basit. Mesela arkadaşlar bunları yapmalısınız ve şunu size söyleyeyim. Ee, bekle size demiştim arkadaşlar, bu her takla için geçerli. Her takla için. Arkadaşlar hareketleri seri yapmazsanız ne kadar hareket doğru yapsan bile, kolunu vursan, yükselsen, dönüş hızının iyi olsa bile e, seri aşama olayını yapmazsan arkadaşlar yere hep böyle inersiniz. Yani kötü pozisyonu inersiniz. Ya böyle inmesi varken böyle yere bir anda attığın gibi inmesi varken hep yere böyle zombi gibi inersiniz. Ee, halsiz durumda. O yüzden arkadaşlar inerken her zaman e, seri açılma yapın. Ben size bu seri açmayı yine göstereceğim şimdi. İlk başta seri açılma olmayan halini atayım size. Seri açılma yok. Tamamen kendimi inerken bırakmışım. Şimdi size göstereyim bir daha seri açılma olmayan halini.
Al şunu geri alacağım birazcık. Tamamdır. Böyle iyi. Reisler, bu seri açılma olmayan hali şimdi. Bak ne oldu? Açılmaya zaman kalmadı. Gücüm yavaş kaldı. Ve yüzüstü böyle çakıldım yere. Hani patladım yere. Bu niye oldu? Çünkü e, kolumu kullandım. Tam yukarı yükseldiğim vakitte açılma yapmam lazımdı böyle hızlıca. Yeri görüp açmak lazımdı. Buna geç kaldım. O dönüş pozisyonunda kaldığım için yere inerken hareket e, düşük oldu. İnişimde bozukluk oldu. Şimdi seri açılması iyi halini size göstereyim arkadaşlar. Bunu e, kesin yapın arkadaşlar. Hareketlerde bu çok önemli. Seri açılma her harekette çok gereken bir şey. Bu olmazsa hareketlerin temizliği olmaz. Yani bir hareketi bitirip diğer harekete geçemezsiniz rahatça. Arada hep böyle bir e, yavaşlama, sersemlik olur. Seri açılma göstereyim şimdi. Bu seri açılma. Oo, fazla açıldım arkadaşlar. Çimenler de kayganmış. <laughs> Ufak bir fail başımıza geldi. Bunlar gerekiyor. Çimenler hala nemliymiş meğersem ya. Bunlar da oluyor. Ama şu an sorun ne? Hareketi yani duvardan mesafemi açtığım için yani artık başıma fail gelse bile sıkıntı yok. Ama bu fail olsun, bu fail kalsın istemiyorum. O yüzden ikinci açacağım. Burası hala nemliymiş ya, baksana. Hala kayıyor arkadaşlar. Hareket birazcık double'a doğru gitti. Şimdi daha iyisini açacağım. Yani reisler görüyorsunuz. Ben bunca vakitleri yaparım. Benim bile başıma fail gelebiliyor. Fail her zaman var. Ee, fail her zaman mümkün olan bir şey. Mesele hani fail'dan kendini nasıl kurtarırım böyle, nasıl zarar görmezsin. Mesele bunu iyi bilmek. Ee, yani düştün mü her düşmende bir yere alırsan böyle bu olmaz. Yani parkurda motivasyon kırılır, ilerleyemezsin. Bak şu anda fail verdim. Ee, belki başkası olsa bu ağır bir fail'di ama çok basit şekilde atlattım. Yere indim kaldım böyle. Çünkü yaptığım şekilde mesafemi biliyorum. Duvara mesafem uzak. O tam dengeli. Bunu bilmek gerekiyor. Ee, ben şimdi, ben arkadaşlar diğer videolarda size bunu anlatacağım. Yani başınıza eğer ki fail gelirse hareketlerde ne yapmanız gerekiyor? Nasıl bir düşüş yaparak e, kendinizi rahatça kurtarırsınız? Bunu da size göstereceğim. Sıkıntı yok. Şimdi şu gainer'ı bir de atacağım ben. Temiz olmadı. İçimde kaldı o.
Bu oldu. Hatta biraz fazla yer oldu. Yan doğru kaçtım. Ah. Reisler. Gainer böyle hareketi evinizde buldunuz. Dediğim gibi o yattığınız yatağa çıkan arkadaşlar. Artık o bir şey bir şeye yarasın. Onu çıkarın. Ee, eğer ki evinizin böyle bahçe katı varsa müstakil evde koyun. Ufak bir bulun yüksekliği. Tabii ki böyle bir yükseklik değil. Böyle beton bir yer değil arkadaşlar. Bulun güvenli bir ortam. Yani attığınız yer böyle e, beton olmasın. Çimenlik, toprak, böyle eğim olur. Mesela şurası gibi aynı. Bak burada eğim var. Yani ben arkadaşlar çoğu hareketi hep böyle eğimde çıkarttım. Eğim bayağı işim gördü. Şöyle eğimde atın gainer'ı. Tabii ki önünüze bir tane minder koyun. Aynı basamakları yaparak, aynı basamakları ilerleterek hareketi rahatça çıkartırsınız. Ee, ama bunu tabii ki bir daha söylüyorum. Backflip'in çok iyi olması gerekiyor. Backflip'i e, rahat pozisyonda şöyle inmeniz lazım yere. Tam böyle inmeniz gerekiyor. Backflip iyi olmazsa hareketin ileri gitmesi ve açılma çok zorlaşıyor. Yani hep böyle dört ayak düşersiniz. Elinizi yere koyarak. Böyle ee, düştüm arkadaşlar. Güzel olmuyor. Umarım ki hareketi tez zamanda e, başarırsınız. Eğer ki çalışan, video çeken olursa bana atın arkadaşlar, ben de izlerim. Size hatanız nerede söylerim. Gainer'ı böyle güzel bir hareket. Bu arada benim semtimde kurulan harika bir parktayım. Güzel bir hava. Ben burası daha sonrasında e, göstereceğim. Önce bir eğitim daha var, onu bitireyim. Ondan sonrasında size burayı gezdireceğim. Burası güzel bir park. Burada daha sonrasında şu virüs durumu geçtiğinden sonra ve hava iyi olduktan sonra bir buluşma, antrenman tarzı bir şeyler yapmak tabii ki istiyorum. Burası sessiz, sakin ve şehrin üzerinde kafa dinleyeceğin çok güzel bir antrenman mekanı. Kafa rahat, böyle hafif esiyor. Tam bir antrenman modumu yükseltiyor. Güzel bir yer. Reisler, kendinize bakın. Bol bol çalışın. Evde. Oh siktir. Fail başıma geldi bak, gördün mü? Taş koptu. Yani bunlar da mümkün arkadaşlar. Yani bu fail <laughs> çatıda başıma gelse. Bugün bir şey var ya. Gainer fail oldu. Bu fail oldu. Bugün bir şey var. Üçüncüsünün olmasını istemiyorum. <laughs> Bugün harbi bir şey var reisler. Neyse. Şimdi diğer bir hareket var, ona geçeceğim. Kendinize iyi bakın. Reisler, görüşürüz. İzleyin manzarayı. Yine manzara karşımıza tabii ki. Şehrimizi izliyorsunuz. Burası benim semtim. Pendik. Pendik City. Hadi bakalım. Görüşürüz.
Siz konuşuyorsunuz diye Ben bir parka gittim, yürüyüş yapıyorum.
Abla iyi yaptın. Zaten ben arka...
Söyleyeyim dedim, dikkat edin ya.
Aha. Zaten ben bu eğitim yaparken gençlere bunu söylüyorum. Ee, bu harekette önemlisi bu abla. Yani hareketi ileri vermezse kafa çarpar buraya, ayağın çarpar, düşersin. Ben yani bunu gösteriyorum önce. Ha, başına ne gelir söylüyorum. Ya bunlar riski var evet ama hareketleri öğrendin mi iyice o riski olmuyor. Bak mesela benim başıma geldi abla, bir saniye. Al bir saniye.
Şey olur demek istedim. Biliyorum konuşma yapıyorum.
Ha ha abla.
Sözünüzü kesemedim.
Yok abla estağfurullah.
Ee, kendinize dikkat edin. Olur ya açık bu tarafa geldin miydi? Dönerken kafanız oraya gelebilir, beliniz gelebilir, sakatlanabilirsiniz.
Tabii abla. Zaten bunun olayı o, o abla. Önce e, harekette nasıl başına bir kaza gelmesin onu öğreniyorsun. Onu gösteriyorum gençlere.
He.
Yani çünkü mesafe var, tamam mı? Mesafeyi yakın yaptım böyle. Harekete insan bile belini çarparsın, ayağını çarparsın, kafanı çarparsın belki.
He. Ben onu düştüm yani.
Ben şimdi onu gösteriyorum.
Herhalde dedim hocalarına veya birine ta oradan gelirken atladığınızı gördüm.
Ama gördün, gördün. Aynen abla. Sen abla yeğenin mi var yapıyor onlar?
İkinci atladığınızı gördüm. Efendim?
Yeğenin, yeğenleri mi yapıyor abla?
<clears throat> Yani sporu falan gidiyor, üniversite okuyorlar.
Ha, onlar mı atıyor böyle?
Yok böyle etmiyor. Ben sizi e, yani torunlarım gibi hissettim.
Aynen abla. Ha.
E, tehlikeli olduğunu, dikkatli olduğunuzu söyleyeyim dedim yani.
Evet abla. Abla iyi yaptın.
He.
Abla düşündüğün iyi oldu.
<laughs> Bir şey değil yavrum, sağ ol, sağ ol.
Buyur abla. Korona selamı abla. Korona selamı.
He, korona selamı.
Evet inşallah.
He, sağ ol, sağ ol.
Korona selamı.
Allah razı olsun sizden.
İşte gençler abla bunu öğrenmeyi istiyor. Ben de onlara bir abi olarak anlatıyorum. Çünkü e, ben abla her gence böyle top peşinden koşmasını istemiyorum. Top peşinden koşmasınlar. Bu sporlar güzel bir şey.
Evet.
Bak güzel bir park yapıldı buraya.
E ben o işe gitmedim daha.
Güzel bir park. Aynen.
Böyle gidip geliyorum. Bu
Abla aşağısı güzel. Tavsiye ederim.
he, e, bir de yokuşu var.
Aynen abla.
Ben şu bina, binada oturuyorum.
Orası, orası yorucu ya. Aha.
B blokta, üst, en üstte.
Evet abla.
Ee,
Aşağısı daha güzel abla. Daha sakin böyle.
gezmedim daha oraları da. Böyle bir gittim geldim.
Aynen abla.
Oraya varıp geliyorum.
Abla selam söyle reislere.
He, gençler dikkat edin bak.
De ki, de ki dikkat etsinler.
Ters atlamada yanlış da olabilir insan.
Evet.
<laughs> He.
İnsanlık hali abla. Ben onlara hani hareketi gösteriyorum.
Allah'a emanet olun.
Kendinize bakın reisler.
Ben de bir emekli müftünün hanımıyım.
Abla. Hı hı.
Yukarıda oturuyorum. Dedim açık bir yürüyüş.
Abla hangi katta, çatı katı mı?
Yo, C, şey B blokta.
Ç- çatının bir altı.
B blokta.
Çatının bir altı mı?
He, şey düpleste işte.
Ha, dubleks.
He.
Abla da arkadaşlar seviyor manzarayı. Çatıda oturuyor.
Manzarayı izle, semtimiz manzarasını.
Evet evet. Manzaramız güzel de yürüyüş yapıyorum biraz yürüyüş.
Evet. Abla yapıyorsun. Abla her daim spor gerekiyor. Spor şart yani. Bak çoğu emekli böyle ev hanımları evde oturuyor böyle.
Böyle pek yapamıyorum da yaş ay bacağım.
Annem de evde oturuyor. Kaldıramıyorum. Abla her daim hareketlilik, her daim spor şart bak. Çünkü ruhumuzun ihtiyacı bu.
Evet.
Her daim hareket. Her daim.
Ha, bizim aşağıda da var şey spor aletleri falan ama ben onları pek bu böyle yürüyorum hem de bir şey alıyorum, hava alıyorum.
Evet abla. Bu daha güzel abla. Bu daha doğal böyle park ya. Daha keyifli. Abla beyne oksijen geliyor. Beyne oksijen geliyor.
Ha, evet evet.
Rahatlıyorsun.
Hadi Allah'a emanet olun.
Tamamdır abla, kendine bak. İyi günler.
Dikkat et.
Sağ olsun abla.
He, sen de dikkat et. Beyniniz şu betona taşa gelebilir.
Evet. Abla beyin oraya geldi mi beyin patlar yani, gider.
Evet, e, olur ya ya birden bir sen bir
Kafa gider. Abla hepsi mümkün. Ben şimdi işte o olmasın diye gençlere tavsiye veriyorum ki yani o belki de başına gelse bile ne yapacağını bilsinler.
siz okuyorsunuz herhalde.
Yok abla okumuyorum ben. Ben e, parkur hocasıyım. Parkur eğitmeniyim.
Ha, işte yani ya.
Tırmanışçıyım. Evet abla.
Oldu hadi.
Allah abla iyi günler.